Fenerbahçe'nin şampiyonluk hedefi var. İyi bir kadro kuruyor. Sağlam da bir savunması var aslında. Kim Min-jae Salah'ı gider diyorlar, gider gitmez ayrı da şu ana göre konuşuyorum.
Evet.
Yani ben Ozan'a naçizane tavsiyem eğer benim dediğim yere takıldı sonra hiç takılmasın. Fenerbahçe'de hem mutlu olur hem başarılı olur ve tekrar Avrupa'ya yelken açabilir. Zaten kiralık gelecek çünkü bonservisinde 25 milyon almış olan Schalke onu kalkıp o paranın en azından bir bölümünü çıkarmadan vermez ama Fenerbahçe'de bir pole pozisyona geçebilir yani savunmada.
Evet.
Ve orada tekrar Avrupa'ya sinyal verebilir. Bunu değerlendireceğini düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'nin çok uğraştığını bir de Abdülkerim Bardakçı'yı, Abdülkerim o çocuğun adı hep yanlış söylüyorum. Yanlış söylesem düzelt.
Abdülkerim Bardakçı doğru abi. Evet, doğru.
Bardakçı'yı kaptıran Fenerbahçe bir taşla 2-3 kuş vurmak ve biraz da Galatasaray'ı yaralamak istiyor burada. Şimdi Ozan Kabak'ı aldığınızda savunmadaki derdini çözersiniz, yerli rotasyonu sağlarsınız.
Evet.
Bana göre Abdülkerim Bardakçı'dan daha iyi bir oyuncu almış olursunuz.
Ozan Kabak'ın sesin Heh, Ozan Kabak'ın Abdülkerim'den iyi olduğunu mu düşünüyorsun abi?
Bence daha iyi. Yani bence daha iyi. Bir de çıkışları çok daha iyi. Yani piyasaya çıkışından bahsediyorum.
Hı hı.
Birdenbire büyük takımda oynadı gördük. Biz daha Abdülkerim Bardakçı büyük takımda görmedik.
Evet.
Büyük takımdaki baskı çok farklıdır. Ozan'ı gencecik yaşında büyük takımda gördük. Abdülkerim Bardakçı'yı henüz görmedik. Abdülkerim Bardakçı Ozan'dan daha iyi çıkabilir sonra. Daha iyi olabilir. Ama şu ana kadar görüntü bir defa şöyle düşün. Abdülkerim Bardakçı Konya Galatasaray yaptı. Ozan'ın gitmediği takım kalmadı. İşte diyorum ya Galatasaray, Stuttgart, Schalke, Liverpool, Norwich yani bir defa bir şey görüyorlar ki alıyorlar.
Evet. Evet.
O sebeple diyorum. Bir de Galatasaray'a ağır bir darbe vurmuş olursun yani. Fenerbahçe'de işte üç kuşu bir hizaya getirmiş. Oradan vurmaya çalışıyor. Bence doğru bir hamle.
Evet. Yani
Başarabilirlerse.
bir de şöyle bir şey var. Şimdi baktığımız zaman Fenerbahçe'de Szalai, Kim Min-jae, Serdar Aziz, Tisserand, aslında stoper bölgesi bayağı dolu. Şimdi Kim Min-jae'nin de şu anda takımda kalacağı konuşuluyor. Sence Ozan Kabak transferine yine de ihtiyaç var mı?
Ben bu savunma bozulmadıysa ihtiyaç yok. Ama ben o savunmanın öyle kalacağına inanmıyorum. Kim Min-jae gitmezse Salah'ı gider.
Bozulacak mı diyorsun?
Bu ikisi önemli. Diğerlerini çok sayma.
Evet.
Serdar Aziz'de istikrar bulamazsın. Serdar Aziz'in Bursa Galatasaray toplam ki 5 yılına bak. Toplam 5 yılına bak. Her sezon rekoru 15 maçtır yani. Rekoru. İyi oynadığı değil. Oynadığı maç 15 maçtır. Galatasaray toplam 40 maçı var 4 yılda. Yani ona güvenip sezona gidemezsin. Tisserand benim beğendiğim bir oyuncu değil. Bence Jesus da beğenmez. Orada Salah'ı ve şey önemli.
Evet.
Salah'ı ve Kim Min-jae ikisinden biri giderse orada bir rotasyona ihtiyaç var. Ben de ikisinin birden kalacağını düşünmüyorum.
Evet. Belki de Ozan Kabak Jesus'la birlikte tekrardan bir çıkış yakalayacak.
Onu söylüyorum. Fenerbahçe bunun için uygun. Bir de Fenerbahçe için pozitif bir enerji var.
Evet.
Kombine çıkarmış. 35 bin kombine bir günde bitmiş. Yeni bir hoca ve pozitif futbol oynatan bir hoca. Oyuncular iyi verim alan, gençleri parlatan, Benfica'ya 300 milyon euro para kazandıran bir hoca.
Evet.
İşte Fluminense'ye gitmişti? 10 sene sonra şampiyon yapan bir hoca. Yani Fenerbahçe bu sezon <clears throat> zirvede başlayacak yani şöyle söyleyeyim.
Evet.
Öyle başlayacak. Öyle gider gitmez ayrı hikaye ama <clears throat> Ozan Kabak'ın bence bunları değerlendirmesi lazım. Ama yok derse ki ben Galatasaraylıyım, o zaman Fatih Terim gibi olur. Türkiye'de Galatasaray'ın başka kulübe gidemez.
Evet.
Bir Galatasaray'la da bir çiçekte de bahar geçmez yani.
Doğru. Doğru. Haklısın.
Fatih Terim şu anda Aykut Kocaman, pardon, Şenol Güneş, Ersun Yanal gibi nasıl diyelim daha objektif bir teknik adam olsaydı, şu anlamda diyorum objektifi, başka kelime bulamadım. Yani Ersun Yanal birbirini çok kinli, öfkeli olan iki takıma defalarca gitti geldi Fenerbahçe Trabzon.
Trabzonspor, Fenerbahçe. Evet.
Değil mi? Fenerbahçe'yle Aykut Kocaman gidebilir mi Trabzon'a? Gidemez. Ne farkı var? Orada çalışan hoca oraya gidiyor, gidemez. Ama o ben Fenerbahçeliyim diyor. Adana Konya'ya Monya'ya gidiyor Aykut Kocaman'a. Galatasaray, Fatih Terim Galatasaray'ın başka takımda çalışmam. Ya Galatasaray ya milli takım. Bir tane Galatasaray var, bir tane milli takım.
Evet.
Orada sen ikisini de yeterince çalıştırdın. Yani dolayısıyla olmaz. O yüzden Ozan da bu noktaya gelmek istiyorsa kendi bilir. Diyorsa ki ben ya Avrupa ya Türkiye'de Galatasaray diyorsa kendi bilir.
Evet.
Arda Turan örneği önde duruyor.
Evet. Kesinlikle yani Ozan Kabak'ın ben de Fenerbahçe'de bir çıkış yakalayabileceğini düşünüyorum. Zaten önümüzdeki günlerde Fenerbahçe'nin böyle bir girişimi olunca bunun haberlerini tekrardan vermiş olacağız. Bugünlük sana çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.